Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın ilk iş günü. Borsa yüz altmış iki puan artıda. Yalnız arkadaşlar bugün borsanın hareketlenmesi, yani Körfez Arap beklentisinden dolayı yan tahtalar da çok hareketliydi. Küçük hisseler, gıda şirketleri, savunma hisseleri bayağı bir hareketliydi. Çoğu tavan yaptılar. Beklenti Araplarla ortaklık veya Araplardan para gelme beklentisi borsaya pozitif olarak yansıdı. Endeks ne yapıyor? Bir endeksi kısaca hemen bir bakalım. Ondan sonra şirketimize geçelim. Arkadaşlar endeksimiz teknik olarak böyle. Yani ben bir e, son dönem için bir yükseliş kanalı çizmişim daha önceden. Yeni bakmadım ben bunu. Bu kanal içerisinde arkadaşımız hareket ediyor. Şimdi burada ne yapar? Kanalı güzel, çok iyi çalıştırmış. Şimdi kanalın üst bandını ve Fibonacci üst banda gelmiş. Şöyle daralttığımızda üst banda arkadaşımız bugün itibariyle gelmiş, hatta geçiyor gibi olmuş. Şunu şöyle birazcık da inceltirsek hassasiyeti. Evet, şöyle yapalım. Böyle oldu. Evet. Şimdi kaydettik. Fibonacci ve kendi kanalının üst bandının üzerine bugün itibariyle çıkmayı başarmış. Kapanışı öyle yapmış. Şimdi yarın itibariyle beklenir ki bu gazla bunun üzerinde kalabilmesi ve yukarı doğru gitmesi. Yani kalabilecek mi? Şuralarda gidip tekrar kanalın içerisine geri mi dönecek? Buralarda oynayıp destek alıp tekrar yukarı mı devam edeceğiz? Bu hafta içerisinde çok net belli olur arkadaşlar. İzleyeceğiz, takip edeceğiz. Eğer tamam biz beklentiyi satın aldık, biz bunu sindirelim derlerse tekrar geri döner. Buralarda oyalanır. Alt bandı bir yerlerde test etmeye çalışır. Veyahut da Fibonacci'yi kontrol etmeye gelir. Şimdi onu o zaman geldiğinde düşünürüz. Yani şu an için endeksle alakalı kısa bir görünüm, bir görün istedim. Ama M A C'e bakarsam M A C bu yükseliş desteklemiyor. Yani bir uyumsuzluk var. Ee, bakalım uyumsuzluğu çalıştıracak mı çalıştırmayacak mı bir göreceğiz. Şimdi endeksi kapatalım ve bugün itibariyle Zoren'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Zoren'i biz epeydir incelemedik. Hatta zannediyorsam hiç incelemedim. Zoren'i bir inceleyelim istiyorum. Arkadaşlar e, analize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı canı gönülden beklentimi o isterim. Videoyu izledikten sonra da bir beğeni yapar, bir yorum yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, şöyle Zoren'i bir açalım.
Zoren'i şöyle bir geçmişe doğru bir bakalım, inceleyelim. Arkadaşlar ee, bakın iki yüz günlüğün üzerinden iki yüz günlükten tekrar teyit aldıktan sonra, yani bu ne? Şimdi daralt, eğer ben geri dönük gitsem şuranın da büyük bir zirveler olduğunu göreceğiz. Yani bir gün, aradan bir yıl geçtikten sonra şu zirveler de aha bunun, bunun gibi küçücük kalacak arkadaşlar. Yani yıllar geçiyor, biz oyalanıyoruz. Uzun vadeli yatırımcı olmak her zaman avantajdır. Şimdi iki yüz günlüğü ve yüz günlüğü burada test ettikten sonra gücünü aldı. Fırladı gitti. Yalnız bu hisse sindirmeyi, çıkışı hızlı yapıyor, tamamlıyor. Sindirmeyi uzun vadeyi yayıyor. Genelde e, zorlu şirketlerindeki durum bundan ibarettir. Yani tahtacılara öyle çalışıyor. Şuralarda şu zikzak yaptı, şunu yapmak için yaptı. Zaten gitti geldi, dedim ki ben bu yukarı gidecek. Öyle gözüküyor. Ee, ama şunlar yaptığı için de burada binmekte biraz da riskli olduğu için yani uzaktan bakmayı tercih ettik. Ama bu, bu hisse şuradan binilmesi gerekiyordu. Yani iki doksandan binilip yani beş küsürlerde beşlerde çıkılabilirdi. Tabi bunlar hep halamın bıyıkları olsa muhabbetine dönüyor. Yapabilene aşk olsun. Yapılması, yap, yapmak için uğraşmak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şu zirveyi yaptı. Aldılar götürdüler. Bu kağıdı nereden aldılar? Bir bakalım. Ee, bu kağıdı bir on yedilerden bir yirmilerden aldılar. Şurada bir silkelediler. Nereye götürdüler arkadaşlar? beşin üzerine attılar. Oradan hop bir bıraktılar. Abbas yolcu. iki yüz günlüğü kırdı, üstüne çıktı. Gitti iki yüz günlüğü bir daha test etti. Geldi oyalandı, iki yüz günlüğü bir daha test etti. Bir daha bıraktılar, bir daha test etti. Bu sefer üstüne geçti. Kalıcıymış gibi gözüküyor. Kalıcıymış gibi gözüküyor. Göreceğiz. Çünkü iki yüz günlükte arasında çok büyük bir uçurum fark yok. Yine gelir test eder veyahut altını girer, bu şekilde oyalanır. Kendini güç toplamaya çalışır. Yani tahtacı şöyle bakar. Arkadaş ben buralarda kaç kişinin eline malı yükledim. Kaç kişinin eline verdim. Benim elimde ne kaldı? Şimdi tekrar benim bu milletin elinden bunu silkeleyip malı bir yerlerde buralarda toplayıp, şu zikzaklar hep onun eseri arkadaşlar. Hop gidiyor diyor, veriyor, panikle sattırıyor, alıyor. Gidiyor panikle sattırıyor, alıyor. Bu zikzaklar hep onun eseri. Elinde belli bir, belli bir yekün hisseyi toplar. Tahtacısı yola öyle çıkar. Yani elinde kendisini avantajlı duruma geçirecek hisse yoğunluğu yokken alıp seni aha bu şekilde bu primi yaptırmaz. Yüzde kaç prim yapmış bir görelim. Hemen açalım bir bakalım. Şöyle şuradan bir tutuyoruz.
Arkadaşlar yüzde üç yüz yetmiş beş yapmış doksan bir barda. Yani üç aylık işlem gününde yüzde üç yüz yetmiş beş prim yapmış. Eğer buralarda al-, alıp zirvede beklemiş olsaydık. Yani bu primi yaptırmak için arkadaşlar, yani yekün hisselerinin kendisinde olmasını ister bir tahtacı. Yoksa niye götürsün ki? Sen para kazanacakmışsın. Adamın umurunda mı? Umurunda olmaz. Onun için bilmek lazım. Yani, yani ünsiyetinizin açık olması lazım bazı şeylere. Grafiğe baktığınızda görmek lazım. Bunlar zamanla oluşan şeyler. Öyle bir günde oluşacak filan değil. Şimdi bu arkadaşımız, şu kanallarını bir düzelteyim. Daha net şey yapalım. Şöyle. Şimdi ben bu hisseyi hem Fibonacci olarak takip ediyorum. Hem ortalamalar olarak takip ediyorum. Hem de bir kanal olarak hangi kanallar içerisinde hareket ediyor o şekilde takip ediyorum. Hangi sizin işinize geliyorsa siz de o şekilde takip edin. Arkadaşlar paralı platformlar kullanmıyorsanız TradingView gibi ücretsiz platformlarda da yapabildiğiniz kadar grafik çizmeyi, e, takip etmeyi öğrenin. Kendinize alıştırma yapmış olursunuz. Çizin bakalım çizdiğiniz trendler doğru mu, çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Kendiniz de oralarda bir test edin. Ne kadar öğrenmişsiniz, ne kadar e, algılan-, algılarınız bu konuda güçlenmiş. O konuda bakmak için girin oralardan kendinize ücretsiz bir maille bir hesap açın. Kaçta ben üye değilim oralara çünkü elimde ben ücretli portal var. Ee, ne kadar hisse siz takip etmenizi, neleri kullanmanızı izin veriyorsa yeterli. Bazı şeyleri kullansanız da sizin açınızdan yeter. Trend çizmeyi, kanal çizmeyi öğrenin. Ortalamaları atın bakalım. Yapabiliyor musunuz? Neyi ne kadar yapıyorsunuz? Doğru mu yapıyorsunuz? Kanalı çizersiniz abi. Siz bir trend çizersiniz ama <laughs> tahtacı o trendde çalışmıyordur veya siz trendi yanlış çizmişsinizdir. Eğer orada paranızla bunu test etmeye kalkarsanız zarar edin. Ama takip ettiğiniz hisseyi trendlerini çizin, atın oraya, yedekleyin ve görün doğru mu yapıyorsunuz, yanlış mı yapıyorsunuz? Tahtacıyla aynı tatlara ve vellada mısınız? Değil misiniz? Arkadaşlar onu bir inceleyin bakın. Benim tavsiyem. Ben, ben bunu herkese tavsiye ediyorum. Yani bu işin sonu bunları bilmekten geçer. Yani günlük haber takibiyle şey yapamazsınız. Ee, borsacılık yapamazsınız. Şimdi arkadaşlar bakın burada iki tane yanıltıcı şey olabilir. Ee, burada şuradan çizer de şu dibi birleştirirseniz size farklı bir kanal çıkar. Çalışır mı belki ama ben e, bilmiyorum, emin değilim. Dar alanda belki. Ama şuradan çizerseniz ayrı bir kanal çıkıyor. Ben şuradan çizmeyi tercih ettim.
Şuradan çizmeyi tercih ettim. Çünkü doğrusu da bu. İki, sonuçta kanal, kanal çizgisini biz nasıl çizeriz? İki dibi birleştiririz, öyle çizeriz. Arkadaşımız bu kanalı çalıştırıyor mu? Evet, çalıştırıyor. Aldık attık, bakın abi örtüşüyor. Şimdi bizim hissemiz ne yapıyor? Şunlar şu e, yeşil, turkuaz yeşil, mavi şeylerimiz, e, çizgilerimiz bizim Fibonacci'ler. Fibonacci'nin üzerine, Fibonacci'nin üzerine atmış ama bizim burada bir kanal çizgimiz var arkadaşlar. Bugün gitmiş, üzerine geçmiş, tekrar dönmüş gelmiş. Ee, arkadaşımız Fibonacci'nin üzerine gelmiş oturmuş. Yani şu mum hayra alamet bir mum değil. Eğer taşıyorsanız, kısa vadeci alsat, alsatçıysanız dikkat edin. Burada on günlük var. on günlüğün üzerine gelmiş diyebiliriz. Ha ne zaman? Ha burada güç toplayabilir. Ama üst kanalın içerisinde değil. Bak girmiş, iki gün kalmış. Üçüncüsü gün kalmamış abi. Altına geçmiş. Bu böyle. Yani üç gün kalmayınca üç gün kalmayınca ben orada kaldı demiyorum. Yani arkadaşlar bir gün üzerine atıyor. Diyorlar ki ah tamam üstünü kırdı geçti. Hayır, o iş öyle değil arkadaşlar. En az bir üç gün test ettiğiniz ortalamanın, trendin, kanal çizgilerinin altında üstünde kalmasına dikkat edin. Kural budur. Siz sonradan teknikçileri filan dikkate almayın. En garanti işlem budur. Sen bir iki gün kaldı dersin. Normalde kalıyor olması için bunun bakın şu bölgeye biraz daha büyütelim. Şu bölgeye geldi, tosladı. Şuradan yeşil yakıp yukarı doğru dönmesi, yolunu devam etmesi gerekiyordu. Devam etmedi arkadaşlar. Et, etmiyor. Neden? Bak üç gün kuralı burada da geçiyor. Aha bakın bak burada bir gün üstünde kalmış. Direncin üstünde kalmış. İkinci gün burada açmış. Ondan sonra Abbas yolcu. Hayır atmamış. Altından açmış. Yukarı doğru gitmiş. Tekrar bırakmış. Ee, yok. Pardon ben yanıldım. Tekrar üzerinden açmış. Bakın bu trend çizgisinin üzerinden aç, açmış. Bırakmış aşağıya. Şurada şu, şu bölgede kapatmış. Şimdi ne oluyor? Gidiyor bakın test ediyor, geçemiyor. Şurada güç toplayıp tekrar üzerine atmış. Demek güç yokmuş, tekrar altına geçmiş. Bunları bu şekilde okuyun, değerlendirin. Böyle öğrenirsiniz. Yoksa olmaz. Yani biz üzerinde bunun grafiklerin üzerinde yıllar geçti. Bazı şeyler insanda öyle oturuyor. üç günde teknik analizci olamazsınız. Ama yani algılarınız açılmaya başlar. Baktığınız zaman grafiği neyin ne olduğunu görürsünüz. Adam açıyor cep telefonunda grafiği şöyle bir bakıyor. Tepe noktasını şöyle bir bakıyor. Aa diyor ki burada şöyle var. Aha şu şu. Tamam, basit olarak görüyorsun ama olmaz. Onu herkes yapıyor. Şimdi buradaki değerlendirmemizde Dedik ya, bunun üzerinde kalırsa, şu kanalın üzerine atar üç gün burada kalırsa abimizin yönü, yönü yukarıya doldur boşalt doldur boşalt ilk nereye gider? Abi dört yirmi altılara gider, dört yirmi beşlere, dört otuzlara gider. Bu arkadaşımız orada kalırsa. Eğer burada tutunamaz, altını girerse, borsada hafif bir verme kar realizasyonu falan olursa ilk gelecek olduğu yer bu buralarda tutunmaz ama çünkü agresif hareket ediyor bu hisse. Nereye gelir? üç kırk sekizlere gelir. Orada da tutunamazsa iki yüz günlük Fibonacci desteği ve içinde hareket ettiği kanalın alt bandı olarak gelir. Ha, birden gelirse, boşaltırlarsa burayı test eder de ilk gelip duracak olduğu yerler yatayda gitti, şuralarda geldi dersek biz bunu nerede e, üç otuzlarda, üç otuz beşlerde buralarda şey yapması lazım arkadaşlar. E, gelip tutunmaya çalışması lazım. Bakın şurada da bir bunun destek direnç seviyesi var. Buraları görür. Pardon, şöyle yapacağız. Destek direnç seviyesi var. Bak şu bölge, şu bölge destek direnç seviyeleri. Gelir buraları görür. Bunlar çok küçük kısa baremler. üç dört günde yapar. Hiç bakamazsın, üç dört günde yapar. Bunu yapacağını nereden şey yapıyoruz? Yapabilme ihtimali nereden bakıyoruz arkadaşlar? Bakın burası M A C D. Şu M A C D'nin normal sizin gördüğünüz e, çizgiler artık gidemiyor. Tamam diyor. Bir hızı yok. Ee, ama alttaki histogramına bakıyoruz. Güçsüz. Yani bu eksi altına geçtiği zaman bunu altını büyük ihtimalle bırakırlar. Aha, şunlar geçmeye başladı mı? Bu kırmızılar yanmaya başlar arkadaşlar. Bunu dikkat etmek lazım. Burada küçük bir uyumsuzluk var. Her uyumsuzluğu grafik takip eder mi? Etmez. Ama yüzde yetmiş seksen etme ihtimali yüksektir. Buralara eğer bu iki yüz günlüğü ve şu destekleri kıracak olursa yani Abbas Yolcu nerelere gelir? Şuralar test etmeye gelir arkadaşlar. Bir daha şöyle bakalım. Şuralar nereler? iki yetmişlere altmış yedilere filan test etmeye gelir. Dikkat edin. Etmez diye bir şey yok. Çünkü elinde bir kağıt hisseyi taşıyan arkadaşlar o hisseyi aşık oluyorlar. O hisseyle ilgili negatif bir yorum yaptığımızda aa, oralara gelir mi? Buralara gelir mi? Enflasyon nerede? Bilmem ne. Yani reaksiyon geliştiriyorlar. Kesinlikle öyle bir reaksiyon geliştirmeyin. Bir hisseye aşık olmayın. İyi izleyin, iyi takip edin. Hisse taşınmayacak duruma geldiğinde eğer veriyorlarsa sen de o hisseden çıkıp kaçabilmelisin. Çünkü dört yüz elli tane hisse var. Onların hepsi senin. Yani tahtacının bir tane hissesi var ama senin dört yüz elli tane hissen var. Öyle değerlendirin, aşık olmayın. Gözünüz kapalı. Ee, yani kendinize kaptırmayın bir hisseyi.
Yeri geldiğinde bir hisseden çıkabilmelisiniz. Benim tavsiyem o. Arkadaşlar Zoren'le ilgili şu an için bunları söyleyebilirim. Yani birçok daha baremi bakabiliriz ama bunlar sizin kafanız karışıklığı yaratmaktan, biz de çok fazla e, laf kalabalığı yapmaktan öteye şu an için geçmez. Videoların izlenme oranında motivasyonu da düşürüyor uzun videolar. Ben onları takip ediyorum. Daha kısa videolar, daha uzun videolar çekerek tepkileri ölçüyorum, bakıyorum nasıl oluyor. Onun için yani ZOREN takip edilmesi lazım. Şunu söyleyeyim burada videoyu kapatmadan önce. Bakın bu hisseyi sıkıştırmaya başladılar. Bunu dikkat edin diyorum. Bakın şuralarda da sıkıştırıyorlar, vuruyor. Bakın şu bölgede sıkıştırıyor, vuruyor, yukarı gidiyor. Yani genelde her hissede böyledir. Ama bu hissede sıkıştırmaya, şu tepeye göre buralarda sıkıştırmaya biraz biraz şu zikzaklarla panik yaptırıp mal toplamaya başladılar. Bu sıkışmışlığı nereye kadar devam ettirirler onu bilmiyoruz. Zorlular, zorlu hisselerin ne yaptığı çok fazla belli olmaz. Sizin burada yapacak olduğunuz bunların ne yaptığının bir önemi yok. Elinizdeki verilere göre doldur boşaltları yapabilmeyi veya hissede pozisyon almayı öğrenin. Şartlar ne gerektiriyorsa o gün onu yapın. Yani sonların sıkıştırıp sıkıştırmaması bizim dışımızda gelişen bir olay. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmenizi, altına bir kelime de olsun yorum yapmanızı rica ederim. Kanalıma abone değilseniz de abone olun ve bildirim zilini tıklayın ki videolardan haberdar olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. İyi haftalar.